Duydum ki gideceksin buralardan, gamlı, yaslı bu topraklardan. Tomurcuklar açan çiçeklerin boynunu bükerek, aldırış etmeden bir kelebeğin ufacık ömrüne, beyaz gelincikler gibi boy atmış o cemrelerin masum güzelliğine, baharları da beraberinde alıp gideceksin. Duydum ki gideceksin buralardan, beklemeden şafağı bir nisan yağmurunda, ardında kapalı kapılar bırakarak düşünmeden ertesini. Başını kaldır ve bak. Gör güneşin yağmur sonrasında sırtında taşıdığı kara bulutları. Bir dert değil, bin dert bırakacaksın sevdandan yoksun yüreğime. Ve öpemeden ben bir bebeğin gıdısından, en baba yerimden vuracaksın beni. Gidersen bu şehir üzerime yıkılır. Tren istasyonları, garlar, otobüs durakları, parklar yabancı kalır bana. Gidersen, gidersen gölgesiz bir ağaç oluveririm. Yeşermem hiçbir bahara. Bir değil, bin yağmur da yağsa bana, yaprak vermem bir daha.